Burası Gazi Mustafa Kemal Mahallesi dört bin yüz yirmi sekiz sokak. dört bin yüz yirmi sekiz Taksim bir sokak. İnsanlar evlerine girmek için şu an bir mücadele veriyorlar bakın. Düşmeden geçebilmek çok büyük bir mucize. Ve Ve bakın bu yol komple boydan boya bu şekilde. Ve bu şekilde de bırakılmış durumda. Bu binada en, bir engelli vatandaşımız var. Bu binada kanser hastası bir bebeğimiz var. Ve bu yola ambulans dahi şu an giremezken bu yolu böyle bırakmak hani nasıl bir şeydir? Burada bir yangın çıksa veya hasta bireylerden birine bir şey olsa bu insanlar ambulansa veya itfaiyeye nasıl ulaşacaklar? Veya jandarma buraya nasıl müdahale edebilecek? Hani bu kadar düşüncesizce bir İZSU çalışması olamaz. Yolu açık bırakıp gitmek nedir ya?